Biraz donuyor. İstersen videonu kapat.
Tamam.
Tamamdır. Şu anda başladı. Söz sende.
Tamamdır. Merhaba arkadaşlar. Tamam. Başlıyorum ben. Arkadaşlar merhaba. Sunumuma hoş geldiniz öncelikle. Ben Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Dönem 1 öğrencisi Muhammed Erdem Tonga. Sunumumun konusu geçmişten bugüne salgınlar ve pandemiler. Yaklaşık 30-35 dakikada biteceğini düşünüyorum. Bittiğinde ise pandemiler tarihi ve bugünümüz hakkında bilgi sahibi olacağınızı düşünüyorum. Şimdi başlıyorum öyleyse. Bilgisayar izin verirse başlayacağım. Evet. Öncelikle salgın hastalık türlerine bakalım. 4 temel türü var. Endemi sadece hastalığın belli bir toplulukta veya bölgede birçok kişide görülmüş hali. Salgınsa endeminin daha yaygın hale gelip farklı bölgelere geçmesi. Epidemi kontrol altından çıkmış bir hastalık ve bu bir ülkeyi veya bir coğrafya etkisi altına aldığı durumlar için kullanılır. Pandemi farklı ülkeler veya kıtalarda büyük bir coğrafyayı kapladığı zamanda kullanılır. Şimdi sağ alttaki resimde göreceğiz. Epidemi bir kıta veya bir ülkeyi kapladığında ifade edilir. Pandemi ise kıtalar ve ülkeleri kapladığında, belli bir coğrafya ele geçirdiğinde hastalık ifade ediliyor. Dünya Sağlık Örgütü tarafından bir pandemi, viral bir salgının pandemi olarak tanımlanması için 3 kriter var. Birincisi yeni bir virüs olmalı, dünyada daha önce rastlanmamış olmalı. İkincisi insandan insana kolay ve sürekli bir şekilde bulaşması. Üçüncüsü ise çok sayıda ülkeyi etkilemesi. Bu üçünü sağlarsa pandemi olarak isimlendirilebiliyor. Şimdi şöyle salgınlar listesine bakalım. Tüm salgınlar yok bu tablolarda. Birçok tablo göstereceğim şimdi. Ancak önemli salgınları listelemeye çalıştım. Hızlıca geçeceğim şimdi bunları inşallah. Bir de şunu söyleyeyim anlatmadan önce. Ortadaki madde kısmı halk arasında anılan adı hastalığın. Sağ taraftaki hastalık kısmı ise hastalığın etkeni olabilir, içeriği olabilir veya görülen belirtiler olabilir. Bilimsel kısmı sağ tarafta, halk arasında geçen isimse ortada göreceğiz. Halk arasında anılan adı Atina vebasıymış mesela hastalığın ve hastalığın etkeni bilinmiyor. Burada aslında Atina vebası dediğimizde bu hastalık veba olduğu anlaşılmaması gerekiyor. Veba 17. yüzyıldan önce salgın hastalıklarının tümüne veba dendiği için aslında bu Atina salgını denmeye çalışılmış ve ayrıca Arapçada veba salgın demek. Yani bundan anlamamız gereken Atina salgını, Antoninus salgını tarzında.
Atina salgınına bakacak olursak hastalığın nedeni bilinmiyor ancak tifus salgını olabileceği tahmin ediliyor. Tifus salgını nedir? Rickettsia bakterileri tarafından yapılan, daha doğrusu oluşturulan bir salgın türüdür tifus. Yani kısaca tifus olabileceği tahmin ediliyormuş. Antonis vebası, çiçek hastalığı veya kızamık salgını olabileceği düşünülüyor. Onun dışında kara ölüm var. Bu da veba olarak geçiyor ancak bazı kaynaklarda kesin değil bu. Yani veba veya başka bir patojenik bir hastalık olabileceği düşünüldüğü için kesin değil şeklinde belirtmeyi uygun gördüm ben. Kara ölümde yaklaşık 100 milyon kişi can verdi, onu da söyleyeyim. Onun dışında görülen hastalıklar viral kanamalı ateş salgını, tekrar veba türleri var. Çiçek hastalığı, kızamık, sarı humma gibi, influenza gibi, kolera, sıtma, AIDS, grip görülüyor ondan sonra. 21. yüzyılda SARS görülüyor Asya'da. Deng ateşi humması, kaba kulak, menenjit tarzı salgınlar görülüyor. Ve yakın tarihte 2012'de Orta Doğu'da, Çin'de SARS, MERS görülüyor. Afrika'da Ebola, grip A, influenza A türü H1N1, domuz gribi yani, sarı humma ve şu an yaşamakta olduğumuz COVID-19 pandemisi küresel. Bunun da bilimsel tanımı şiddetli akut solunum yolu sendromu koronavirüsü 2 olarak geçiyor. Şimdi tarihteki en ölümcül pandemiler. Kara veba, kara ölüm. 1347-1357 tarihleri arasında görülen bir salgın. Yersinia pestis bakterisi sebep oluyor bu vebaya ve burada kara denmesinin sebebi de derideki siyah kabarcıkların oluşması ve kasvetli anlamına gelen kara tabiri kullanılmış o dönemde. Ayrıca yaygın görüşün aksine hastalığı yayan ve bulaştıran fareler değil, insan vücudundaki bitlerdir. Bu da yakın tarihte yapılan bir araştırmaya göre, Oslo Üniversitesi'nde yapılan araştırmaya göre böyle çıkıyor. Yani o dönemde hastalığı fareler bulaştırdığı düşünülüyordu ancak şu an yapılan araştırmalara göre insan vücudundaki parazit bitler bu hastalığı yaymış. Çıkışı Çin ve Orta Asya'da, yayılma nedenleri Moğol ordusunun Ceneviz duvarına Avrupa'ya cesetleri atması, vebal cesetleri atması ve Asya'dan Avrupa'ya yapılan İpek yoluyla ticaret, kürk ticaretleri daha çok bu sebep oluyor. Veba ile özdeşleşen bir fotoğraf bu, herkes biliyordur. Burada doktorlar, o dönemki doktorlar gaga biçiminde bir maske takıyor. Boyun, yüz ve burun, yüz, boyun kısımlarını komple kapatan maskeler. Bu maskelerin özelliği burnun uzun olması ve o dönemde vebadan korunmak için tütsü ve ağır parfümlerin kullanılmasıyla bu burun kısmına çiçek yerleştiriyorlar. Ağır kokulu, keskin kokulu parfümlerle havadan yayıldığını düşündükleri vebayı önlemeye çalışmışlar. Halbuki o dönemde vebanın havadan yayılmadığını bilmiyorlardı. O yüzden zaten yayıldı fazlasıyla bu veba. Veba tütsülerle ve bu şekilde ağır kokulu parfümlerle vebayı önlemeye çalışıyorlardı. Yok oluşu karantina devam ettikçe ve insanlara bulaşma imkanı kalmadığında, herkes öldüğünde doğal olarak sonlanmıştır bu salgın. Ve yaklaşık 100 milyon insanı öldürmüştür.
Sağda vebalı insan resimlerini göreceğiz. Oksijensiz kalan kan şişerek siyahlaşıyor. Sonra kolera. Bu arada vebada %88 oranında bir öldürücülük vardı. Şu kırmızı kısımda görüyoruz. Onu da söyleyeyim. Kolerada ise bu öldürücülük bilinmiyor ancak günümüzde %2,5 civarında seyrediyor. Kolera hala devam ettiği için günümüzde %2,5 civarında bir öldürücülüğü var. Kolera, Vibrio cholera isimli bakterinin neden olduğu bir ishal hastalığıdır. Oral rehidrasyon yani izotonik su ve glikoz karışımıyla kolay bir şekilde tedavi edilebiliyor ancak o dönemde bu tedavi bilinmediği için çok sayıda can aldı. Bazen antibiyotik de kullanılabilir. Ortaya çıkışı zaten dünya üzerinde var olduğu için bir ortaya çıkış söz konusu değil ancak bazı dönemlerde bazı popülasyonlarda sayısı arttığı için salgın şeklinde kendisini gösteriyor ve bunun ilk kez salgın şeklinde gözükmesi de Hindistan'da gerçekleşti. Yayılma sebebi besin kıtlığı ve temiz olmamak, temizliğe dikkat etmemek. Yok oluşu böyle bir şey söz konusu değil. 7. kolera pandemisi 1960'tan beri, İngiltere'de çıktığından beri hala devam etmekte. Ve yaklaşık 13 milyon insan öldü bu zamana kadar. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre her yıl 1.3 milyonla 4 milyon arası kişiye bulaşıyor ve yaklaşık 140 bin kişi ölüyor. Ve şu an hala ideal bir aşısı yok, tam koruyucu bir aşısı yok. Geldik influenza'ya. Bu da retrovirüsük yani viral bir hastalıktır. Ortalama bir haftada geçer ancak risk grubu hastalarda pnömoni, meningoensefalit veya miyokardit gibi hastalıklara neden olabilir. Üç türü vardır tarihte görülen: İspanyol gribi, Hong Kong gribi, domuz gribi şeklinde. İspanyol gribi ile domuz gribinde H1N1 görülür ancak İspanyol gribindeki H1N1, domuz gribindeki H1N1'in basit ve ilkel versiyonudur, mutasyon geçirmiş halidir. İspanyol gribinde öldürücülük %10'du. 1918-1920 yani Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru ortaya çıktı. Yaklaşık 500 milyon kişiye bulaştı ve 50 milyon kişi öldü. Bu yüzden insanlık tarihinde bilinen en büyük salgınlardan biridir. Hastalık Birinci Dünya Savaşı'nın son aylarına denk geldi ve savaşın bitmesine sebep oldu. O dönemde sadece sansür görmeyen ve savaşa katılmayan İspanya bu salgından haberdar olabildiği için, daha doğrusu salgını basın yoluyla aktarabildiği için İspanyol gribi adını almıştır hastalık. Yani İspanya ile bir alakası yok bunun. Sadece İspanya duyurduğu için ilk kez İspanya gribi olarak geçiyor. Ortaya çıkışı tam olarak bilinmiyor. Yayılma sebepleri savaş durumu olması, ekonomik ve fiziksel olarak insanların bu virüse hazırlıksız yakalanması sonucu çok hızlı yayılıyor. Yok oluşu herhangi bir aşı veya ilacı olmadan popülasyon azalması ve insanların vefat etmesiyle 2 yıl içerisinde ortadan kalkıyor. Bıraktığı tahribat ise 50 milyon insanın ölmesi ve o dönemde Max Weber ve Mustafa Kemal Atatürk gibi önemli isimler de bu hastalığa yakalanmıştı. Hatta söylentiye göre Atatürk bu hastalığa İstanbul'daki köşkünde yakalanmış ve orada atlatmıştır bu İspanyol gribini. Daha sonra Hong Kong gribi ilk kez Hong Kong'da görüldü ve dünya çapında yaklaşık 1 milyon insan öldü bu hastalık yüzünden. Sağdaki şemada gördüğümüz gibi Vietnam, Avrupa, Afrika tarzı ülkelere hızla yayılmıştır bu virüs.
Bu hastalığa neden olan A tipi H3N2 virüsü vardır ve bu virüs antijenik sapma, yani iki farklı virüsün yeni bir virüs türünü oluşturması yoluyla H2N2 virüsünden, yani kuş gribinden türüyor. Yayılma sebebi Hong Kong'un geniş nüfus yoğunluğu ve yok oluşuysa ABD'de üretilen bir aşı, hemen aynı yıl üretilen bir aşı. Bıraktığı tahribatsa yaklaşık 2 milyon insanın canını kaybetmesi, vefat etmesi. Domuz gribi öldürücülük %1 o dönem için. Günümüzde ise %0.01, yani 10 binde 1 oranında. Domuzlardan insanlara geçtiği için domuz gribi olarak adlandırıldı ve 2009 yılında yayılmaya başladı. Bazı otoriteler bunlara başka isim Meksika gribi, domuz merkezli grip veya H1N1 de diyebiliyor. Ve Meksika'da çıktığı için, daha doğrusu Kuzey Amerika'da, Güney Amerika'da çıktığı için pardon. Bu hastalık çok fazla ölümcül değil ancak bu hastalıktan korkulmasının nedeni kötü seyretmese de hastalık ölenlerin çoğunun gençler ve çocuklar olmasıdır. Ve yoğun bakımların çok sayıda hastayla dolu olması yüzünden yatak yetersizliği çekilmesidir. Ancak bu hastalıktan dediğim gibi çok kolay bir şekilde kurtulabilir. Solunum maskesi ve el temizliğiyle gayet de korunabiliyoruz. Ortaya çıkış 2009 yılında Meksika'da çıkıyor, Güney Amerika'da. Yayılma sebepleri domuzlarda griplerin çok yaygın olması ve domuz ticareti. Bu yüzden tüm dünyaya yayılıyor. Veterinerler, çiftçiler aracılığıyla insanlara, insanlardan da tüm coğrafyaya yayılıyor. Yok oluşu 2009'daki ABD'de üretilen aşı. Bıraktığı tahribatsa yaklaşık 800 bin kişide görülmesi bu hastalığın ve 2038 kişinin ölmesidir bu hastalık yüzünden. Sağ tarafta bir bilgiyi okuyacağım şimdi. Domuzlar insanlara ve kuşlar gibi diğer canlılara bulaşabilen grip virüslerini taşıyabilirler. Bu sayede virüsün genetik olarak değişime uğrayıp pandemik salgına dönüşmesine neden olabilirler. Peki grip aşıları niçin her yıl geliştirilmek zorundadır? İki nedeni var bunun. RNA'nın kopyalanması sırasında hata oranı yüksek olduğu için bir. İkincisi ise bir hücreyi iki farklı RNA'nın farklı yerlerinden enfekte etmesi ve bu iki farklı virüsün birbirleriyle farklı noktalardan temas ederek rekombinasyon oluşturması. Bu yüzden sürekli virüsün türü değişir ve ürettiğimiz aşıları tekrar üretmek zorunda kalırız her yıl. Şimdi tifo salgınına bakacağız. Öldürücülük %0.1 ile 0.2 arasında. Salmonella typhi bakterisi sebep oluyor. Bir mesaj geldi galiba. Ses geliyor mu şu an?
Evet, Muhammed hocamız şöyle demiş. Mikrofondan ses çıkmadı arkadaşlar. Bu güzel toplantıyı organize ettiğiniz için tebrik ediyorum.
Tamamdır.
Teşekkür ederiz hocam.
Şimdi devam edelim istersen. Bittikten sonra konuşuruz.
Tamam, devam ediyorum ben. Tamamdır. Tifo salgını pis yiyecekler ve kirli içme sularıyla Salmonella tifi bakterinin üremesi yüzünden oluşuyor. Tabii ki bu tifoyu da klorlamayla gayet kolay bir şekilde çözebiliyoruz artık. Belirtiler diyare yani ishal, karın krampı, ateş, kusma ve durum bozukluğu ve baş ağrısı. En çok bağışıklık sistemi baskılanmış hastalar, bebekler ve yaşlılar etkileniyor. Bir dakika. Ortaya çıkışı dünya üzerinde zaten var olduğu için binlerce yıl boyunca can alıyor ve almaya devam ediyor şu anda. Yayılma nedeni patojenler, hangi patojenlerle yayıldığı bilinmediği için insanların nasıl bulaştığını fark edememesi ve dolayısıyla önlem alamaması, lağım ve kanalizasyon temizliğinde eksiklik, besin hijyeninde eksiklik ve insan atıkları ve vücut sıvıları yüzünden kolayca yayılım göstermiştir. Yok oluşuysa aşısı olmasına rağmen %51 ve 67 oranı arasında koruduğu için hala devam ediyor bu tifo salgını. Ve yaklaşık her yıl dünyada 21 milyon civarında tifo vakası ortaya çıkıyor ve 200 bin kişi vefat ediyor her yıl. Şimdi devam eden pandemilere baktığımızda AIDS ve COVID-19 göreceğiz. AIDS 1981'de ilk kez bildirilmiştir Dünya Sağlık Örgütü'ne ve günümüze hala devam etmektedir. Kazanılmış bağışıklık yetersizliği sendromudur ve HIV virüsü neden olur bu immünite bozukluğu virüsüne, daha doğrusu salgınına, hastalığına. AIDS, bağışıklık sisteminin kansere ve enfeksiyonlara karşı savunmasız kaldığı bir evredir. Her HIV pozitif olan kişi AIDS değildir. Bu bir yanlış algıdır. AIDS, HIV pozitif olan kişilerin ilerlemiş bir evresidir. Antiretroviral ilaçlar geliştirilmiştir ve bu ilaçlar sayesinde HIV pozitif kişiler AIDS evresine, yani bağışıklık sisteminin çöktüğü evreye geçmeden hastalığın yayılması durdurulur ve kurtarılır insanlar. Şu an 37 milyon kişi HIV virüsü taşır Dünya Sağlık Örgütü'ne göre ve %60'ı retroviral tedavi görüyor. Belirtiler ileri evrede tabii ki şişmiş lenf düğümleri, yorgunluk, kilo kaybı gibi belirtiler, kalıcı dökülmeler ve mantar enfeksiyonları, sağ üstte gördüğümüz gibi şişmiş lenf düğümleri ve mantar enfeksiyonları görülüyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre sol üstteki grafikte 2004 yılında 2004-2005 yılları arasında HIV virüsü patlak veriyor. En çok ölümler bu yılda görülüyor. Sağ üstteki tabloya göre şu anda dünyada 38 milyon kişi HIV ile yaşıyor ve en çok da Afrika'da 25.7 milyonla Afrika'da insanlar yaşıyor HIV virüsüyle enfekte olmuş. Ortaya çıkışı 1976 yılında karşılaşıyor ancak 1981 yılında Dünya Sağlık Örgütü'ne bildiriliyor. Nasıl ortaya çıktı bilinmiyor şu anda. Yayılma nedeni vücut sıvıları olabilir, anne sütü olabilir, normal doğumda bebeğe bulaşabilir ve test edilmemiş kan ürünlerinde çok rahat bir şekilde insanlara bulaşabilir. Yok oluşu Şu anda 38 milyon kişi bu virüsü taşıyor ve aşısı da yok şu anda. Sadece antiretroviral ilaçlarla ilerlemesi durdurulabiliyor. Tahribatı ise şu anda bıraktığı tahribatsa 75 milyon insanın virüse yakalanması ve 32 milyon insanın ölmesi. Şimdi Covid-19'a baktığımızda 1 Aralık 2018'de başladı bu virüs ve şu an günümüzde hala maalesef devam ediyor. Öldürücülük oranı %0.6'dır. SARS-CoV-2 isimli retrovirüs neden oluyor Covid-19 hastalığına. Bu hastalık aslında öldürücü değil, çok fazla öldürücü değil pardon. Ancak yüksek bulaşıcılığı yüzünden gripten çok daha tehlikeli. Bulaşma oranı çok fazla, öldürme oranı düşük. Semptomlar yüksek ateş, öksürme, nefes almada güçlük ve koku kaybıdır. Koronavirüs ailesi ise şu sağ altta göreceğiz resimde SARS-CoV Çin 2003'te çıkmış, MERS-CoV Suudi Arabistan'da 2012 yılında çıkmış ve 2019 Novel koronavirüs Çin'de 2019 yılında çıkmıştır. Covid-19 belirtilerini görüyoruz şu an. En yüksek ateş, kuru öksürük, yorgunluk, balgam şeklinde. Ve bu koronavirüsün ortaya çıkışı için 3 olasılık var. Birincisi fare, yarasa gibi canlıları tüketerek insanlar bu virüsü kapmış olabilir. İkincisi yarasalardaki koronavirüsün mutasyon geçirerek insanlara bulaşması. Burada yarasalardaki virüsler insanlara mutasyon geçirmeden bulaşamayacağı için ancak mutasyon düşünülerek böyle bir ihtimal göz önünde bulunduruluyor. Üçüncü olasılıksa laboratuvarda sentetik olarak kasıtlı bir şekilde üretilmiş olması. Yayılma sebepleri ise virüsün belirtisi göstermese bile insandan insana bulaşması, yüzeylerden ve havada asılı kalmasından bile yayılım gösterdiği için hızla yayılması bu salgının. Yok oluşu şu an böyle bir şey söz konusu değil ancak 2024 gibi tam anlamıyla etkisi kaybedeceği düşünülüyor bu virüsün aşılarla birlikte. Bıraktığı tahribatsa yaklaşık 66 milyon civarında vaka ve 1 milyon 500 bin civarı vefat sayısı. Bu virüs maalesef ekonomik, sosyal ve kültürel yıkımları tüm dünya etkisi altına aldı. Şimdi Covid-19 ve influenza yani mevsimsel gripin bulaş kıyaslamasını göreceğiz. Bir koronavirüs taşıyıcısı ortalama 3.8 kişiye bulaştırırken gripte ise bu bir taşıyıcı bir kişiye bulaştırıyor şeklindeydi. Koronavirüs öldürücülüğü %0.6, mevsimsel grip ise %0.1'dir. Gördüğünüz gibi öldürücülük daha yüksek ve taşıyıcı yayılımı, bulaşı da çok daha yüksek mevsimsel gripten. Şimdi bu da kaynaklarım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sunumum bu kadardı.
Umarım bilgilendirici bir sunum olmuştur.
Çok teşekkür ederiz Erdem.
Görüntüyü açayım isterseniz.
Sunumun çok güzeldi.
Rica ederim.
Ben sadece ufak bir noktaya değineceğim.
Bu sunumda tam... Tamam, buyurun.
Aralık 2018 dedim de COVID-19 için. Acaba ben mi yanlış hatırlıyorum?
Evet.
2019 değil miydi?
Hayır, bu hastalık Çin'de 1 Aralık 2018'de ilk kez görülüyor. Ancak raporlanması Ocak, kaç Ocak tam hatırlayamadım ama Ocak civarı, Ocak 2019 gibi raporlanıyor.
Ha, sen ilk başına diyorsun. Tamam.
Evet, en başta. İlk görüldüğü vaka 1 Aralık 2018 olarak geçmiş kayıtlara.
Tamam. Tamamdır.
Bazı kısımları atlamak zorunda kaldım çok uzamasın diye. İsterseniz bu sunumu, slaytı paylaşabilirim grup varsa eğer veya WhatsApp'ta. Merak eden varsa.
Çok iyi olur. Onu WhatsApp grubumuzda paylaşırız.
Tamam.
Kaydımızı da YouTube'da yüklediğimizde altına da link olarak ekleyebiliriz.
Tamam, uygundur.
Drive yükleyip. Arkadaşlar sorularınız varsa isterseniz sorularınızı alalım. Son 10 dakikamız kaldı.